Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için orijinal yayınlarından güzel bir polinom sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terimi nasıl buluyoruz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bir polinomun katsayılar toplamını bulmak için katsayılar toplamını bulmak için x gördüğünüz yere bir yazarsınız. Bir polinomun sabit terimini bulmak için x gördüğünüz yere sıfır yazarsınız. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yani size px polinomunun katsayılar toplamını sorarsa burada x gördüğüm yere direkt bir yazıyorum. Yani benden p bir istiyor demektir. Yine px polinomunun sabit terimini sorarsa arkadaşlar x gördüğüm yere sıfır yazarım. Benden p sıfır istiyor demektir. Ama diyelim ki bana px polinomu değil de arkadaşlar px artı üç polinomu versin ve px artı üç polinomunun katsayıları toplamını sorarsa ben yine burada x gördüğüm yere direkt bir yazacağım. Yani buranın içerisini bir yapmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada x gördüğüm yere direkt bir yazdığım zaman aslında benden istenen p dörttür. Yine aynı şekilde px artı üç polinomunun sabit terimini sorarsa x gördüğüm yere sıfır yazacağım. Aslında benden istenen p üçtür diyeceğim. Bir ikincisi de ikinci dereceden bir polinom istiyorsa sizden ikinci dereceden bir polinomu şöyle yazacaksınız. Px eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde yazacağız. Üçüncü dereceden bir polinom isterse ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde polinom oluşturacağız. Buna göre arkadaşlar dereceyi arttırdıkça bilinmeyeni de arttırmış oluyoruz. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Hemen soruya geçiyorum. İkinci dereceden px polinomu ile ilgili olarak demiş. Arkadaşlar ikinci dereceden bir px polinom dediği için px eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom yazacağım demektir. Hemen verilenlere bakalım. P iki x artı üç polinomunun sabit terimi p içerisinde p ikidir. Yani sabit terimi bulmak için x gördüğümüz yere ne yazarız arkadaşlar? sıfır yazarız. Yani x gördüğüm yere burada sıfır yazarsam P üç eşittir P içerisinde P iki olmuş oldu. Buradan arkadaşlar bakın buradaki P iki neye eşit olmuş oldu? üçe eşit olmuş oldu. Bunu da yazalım. P iki eşittir üç oldu. Bunu buraya yazdık. Devam edelim. P üç x artı dört polinomunun katsayılar toplamı P içerisinde P üçmüş. Katsayılar toplamı için x gördüğümüz yere ne yazacağız? bir yazacağız arkadaşlar. Burada x gördüğüm yere bir yazarsam P yedi eşittir P içerisinde P üç olmuş oldu. Yani P üç de arkadaşlar yediye eşit olmuş oldu. Onu da yazalım. P üç eşittir yedi oldu. Şimdi ben P sıfırın yedi olduğunu biliyorum. P ikinin üç olduğunu biliyorum. P üçün de yedi olduğunu biliyorum. O zaman ben bunları kullanarak buradaki bilinmeyenleri yani A'yı, B'yi ve C'yi çok rahat bir şekilde bulabilirim. X gördüğüm yere önce sıfır yazıp C'yi bulmak istiyorum. X gördüğüm yere sıfır yazarsam hemen şurada yazacağım. P sıfır eşittir sıfır yazdım, sıfır yazdım, C oldu. P sıfır da yediye eşitti. C yediye eşit olmuş oldu arkadaşlar. C gördüğüm yere yedi yazarsam bir de P ikinin üçe eşit olma durumunu kullanalım. X gördüğüm yere iki yazdığım zaman P iki eşittir ikinin karesi yani dört a artı iki b artı yedi eşittir üç olmuş oldu. X gördüğüm yere üç yazarsam P üç eşittir üçün karesi yani dokuz a artı üç b artı yedi eşittir yedi olmuş oldu. Hemen buradan iki bilinmeyen denklem çözeceğiz. Önce şuradaki yediyi karşıya atmak istiyorum. dört a artı iki b eşittir eksi dört oldu. Burada yediler birbirini götürdü zaten. üç b'yi de eşitliğin sağ tarafına atarsam dokuz a eşittir eksi üç b oldu. Her tarafı eksi üçe bölersem b eşittir eksi üç a olmuş oldu. Yani arkadaşlar ben burada b gördüğüm yere eksi üç a yazarsam a'yı çok rahat bir şekilde bulacağım. dört a buraya eksi üç a yazarsam iki ile çarpınca eksi altı a eşittir eksi dört oldu. Yani eksi iki a eşittir eksi dörtten a eşittir iki gelmiş oldu. E, a iki ise arkadaşlar burada yerine yazarak b'yi de eksi altı olduğunu bulurum. Px polinomunu oluşturmuş olduk. Hemen Px polinomunu tekrar yazıyorum. Px eşittir a'yı ne bulmuştuk? iki bulmuştuk. iki x kare. B'yi ne bulmuştuk? Eksi altı bulmuştuk. Eksi altı x. C'yi de yedi bulduk. yedi oldu. Öncelikle P biri bulmak istiyorum. X gördüğüm yere bir yazdığım zaman P bir eşittir iki eksi altı eksi dört artı yediden üç elde etmiş oldum. üçü getirip yerine yazarsam benden P üçü istiyor demektir arkadaşlar. E ben P üçü zaten yedi olarak bulmuştum. P üç de arkadaşlar yediye eşit olmuş oldu. Burada tekrar yazmama gerek yok. Arkadaşlar gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.